Termal su arkadaşlar. Kaplıca'nın muhteşem Eliz Otel'in suyu görüyorsunuz. Burada kaplıca suyu tıbbi kullanım sıcaklıkları otuz altı ve kırk bir derece arasındadır. Muhteşem bir yer. Burada Fine hamamı var. Doktor Sami, evet merhabalar efendim.
Evet buyurun. Merhaba. Buyurun gel.
Eliz Otel'in Doktor Sami'si.
Bura Eliz Otel.
Sakin ol şampiyon, dolabı sana vermezler.
Aynen vallahi. <laughs> Gelin.
Sakin ol.
Gelin efendim.
Evet efendim. Şimdi ne yapıyoruz Sami Bey, anlatır mısınız?
Ee, tuz odasını göstereyim size. Bu mesela bu korona zamanı ben hatta reklamlarını yapmıştım.
Evet biliyorum.
Tuz odasına gelin demiştim.
Evet.
İğneleri vurdurmayın demiştim.
Evet.
Niye diye sorarsanız sayın izleyiciler, tuzda uçuşan parçacıklar akciğerinize girdiği zaman ciğerde o koronayı öldürürdü.
Evet. Hı hı. Tamam.
Maalesef beni kimse dinlemedi ve maalesef bu iğneyi vurdurdunuz.
Hmm. Vay be. Abi.
Ve Çinliler ne yaptı biliyor musunuz Erdem Bey?
Evet. Evet, evet.
Çinliler ne yaptı biliyor musunuz? Yüz maskesinin içine tuz koydular, solunum olarak çektiler.
Evet.
Buyurun buradan alkışlayın.
Teşekkür ediyorum hocam. Yine bir Çinli konuşmasıydı. <laughs>